Kul ma kuntu bid'an miner rusul. De ki ben türedi bir peygamber değilim. Yani sahte peygamber değilim. Ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. Ben bana da size de ne yapılacağını bilmem. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şeyh Efendi kalkmış. Aynen. Kıyametin ne zaman kopacağını biliyorum, söylerim ama söylemem. Allah seni bildiği gibi yapsın. Sahtekar. Sahtekar. Allah Resulüne diyor ki, sen kim, onun zamanını haber vermek kim? وَمَا أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا اِلَى رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا. Yine, yine Mülk suresinde Rabbimiz onun zamanını senden soruyorlar. De ki ben onun zamanını bilmem, Rabbim bilir. Kur'an'ın birçok yerinde. Peki sen nereden biliyorsun adamım? Peygamberden daha mı büyük oldun? Peygamberin bilmediği sana mı bildirildi? Bu nasıl bir şey? Cifri'yle oturup kıyametin vaktini hesaplayanlara da ne diyelim? O da ayrı bir karın ağrısı. O da ayrı bir sıkıntı. Ve çok ilginç. Yine Allah Resulü, yine Allah Resulü Osman bin Maz'un'un evine geliyor. Cenaze taziyesi için. Taziye sırasında evin sahibesi cenazenin bulunduğu odanın kapısında ve tuğba lekel cenneh diyor cenazeye dönüp. Sana cennet helal olsun. Peygamberimiz de o anda oradan girermiş, duymuş bu sözü. Sen ne diyorsun be hanım diyor. Sen ne diyorsun? Vallahi ben peygamberim. Ben peygamber olduğum halde. Evet. Ma edri. Ben bilmem. Ne olacağımı ben bilmem. Ben bilmezken sen nasıl biliyorsun onun ne olacağını? Evet. Dolayısıyla Allah Resulü böyle derken